Herkese merhaba arkadaşlar. Süper Lig Tepki kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Dinamo Zagreb maçıyla sizlerle birlikteyiz. Bugün umuyorum ki Fenerbahçe kazanır diye umut ediyoruz tabii ki. Ama şu sebepten dolayı yanlış anlaşılmasın. Fenerbahçe puan kazanacak ki Galatasaray önümüzdeki senede Şampiyonlar Ligi gruplarına kolay bir şekilde kalabilsin. Tabii maçın gidişatına göre şekillenebilir tercihlerimiz. Şu anlık Fenerbahçe kazansın diye umut ediyoruz. Tabii ki ee, ortada kalacağız. Yapacak bir şey yok. Sevmiyoruz abi. Ne yapalım? Maçta görüşürüz. Ve maç başladı arkadaşlar. En az üç yiyeceğini düşünüyorum. Basit bir şekilde üç yiyecekler. Abi Kasımpaşa ile berabere kalan, Alanya ile berabere kalan Dinamo Zagreb'i mi yenecek Allah aşkına?
Bir kez daha etti topu kazandı.
Artık beşler miyiz, altılar mıyız?
Ceza alanı içinde Lisica gönderdi topu hoca.
Harbiden Zagreb de oynamayı bilmiyor ya bu arada. Çok kötüler, onlar da kötü ya.
Lisica hakem aldı geçti. Lisica ortaya. Beljo vurdu. Çağlar, Skriniar, Beljo, Çağlar. Şimdi Asensio geldi. Beljo. Olacak iş değil.
Olacak iş değil ya. Ya olacak iş değil ya.
Üçüncü dakika karambolde.
Tüh, yazıklar olsun ya.
Beljo önüne düştü top. Vurdu. Ağlarımıza gönderdi topu.
<laughs>
Bir top uzaklaştı.
Yani ayıp be.
Pozisyonun başlangıcında
Lan oğlum Zagreb o kadar o kadar kötü oynuyor ki ben şu köyden takım çıkarsam inanın bu Zagreb'i yeneriz.
etkili oldukları kanat pozisyonu ve orada bomboştu. Ceza alanı içi kalabalık. Kerem orta yaptı uzak bölgeye. Çağlar'a doğru Skriniar indirdi. En-Nesyri'ye gelmedi. Szymański!
Szymański atıyor, Fenerbahçe beraberliği yakalıyor.
Sebastian Szymański!
Bravo.
yirmi beşinci dakika. Hemen cevap veriyor. Dinamo deplasmanında
Gol atıyor bakalım. Sanki golden önce belki bir faul olmuş olabilir arkadaşlar.
uzaktan şutlar, köşeye girecek toplar.
En-Nesyri ya da şey pardon. Şey Skriniar.
Szymański'nin golü, skor bir bir. İşte Kerem ortayı yaptı. Skriniar, Goda, Szymański.
Ha, bir şey yokmuş. Evet bir bir arkadaşlar.
Kerem direkt dibine.
İkinci yarı başladı arkadaşlar. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor.
Ederson.
İlk yarı maç ortadaydı. Bakalım.
Siri.
İki takım da oynayamıyor bu arada. Yani o yüzden maç sarmıyor aslında. Hani bir takım şöyle biraz baskı kursa, böyle şutlar mutlar atsa biraz heyecan olacak. Şu an heyecan yok yani.
Oosterwolde.
Valincic. Valincic geldi. Valincic. Valincic solunu aldı. Valincic pas. Sol kanat Hoca vurdu. Bello.
Gol attı Zagreb.
Gitti.
Offside değil galiba. Yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok.
Döndü Mehmet. Ama yardımcı orta çizgiye doğru koştu. Bello.
Böyle mal gibi oynarsa Fenerbahçe ikiyi değer, üçü değer, dördü değer.
İşte pozisyon.
Bakalım.
Boş geldiler.
Offside mi değil mi?
Valincic. Bir bek. Hoca burada Archie Brown
Yani offside mi değil mi çok şey.
Bello'ya dikkat etmiyor. Offside pozisyonunda.
Çizgi çekmeleri lazım, görmemiz lazım.
Ama ekranlarınıza yansıyor. Değişik açılardan gol. Bello topu bir kez daha ağlarımıza gönderdi.
Evet arkadaşlar, kaleyi bulan ikinci şut ve iki gol attılar.
Bilgisayar orta noktayı işaret ediyor.
Ederson. B Ederson. iki gol yedin lan. iki şut iki gol yedin oğlum. Kaleyi bulan her şutu gol yiyorsun lan.
Bello. Bomboş geldi Valincic. Nene. Çağlar Skriniar. Oosterwolde.
Ne En-Nesyri'yi gördük, ne Kerem'i gördük. Abi hiçbirisi yok ya. Tek duyduğumuz isim Archie Brown.
Skriniar.
Semedo, Skriniar.
Archie Brown. Goda. Bruno Goda. Varela.
Son saniyeler artık. Üçüncü golü atabilecek mi Zagreb? Çok boşta şu an.
Musa Bakrar. Bakrar vurdu.
Lan oğlum ye, bak yeminle bu kaleci var ya tam bir kova ya. Tam bir kova.
De buradan gol atmıştı Bakrar. Savunamadık Bakrar'ı. üç bir oldu.
Ederson.
doksan artı beş.
Son son son. Fenerbahçe yine üçün birini aldı. Ya öyle dalga geçerseniz sonunuz olur. Sonunuz. Şuna bak. Rezillik köy takımından üç tane yiyorsun ya. Biz en azından Frankfurt'tan beş tane yedik ya.
Musa Bakrar.
Alman takımıydı yani. Bu kim abi?
Varela topu getirdi.
Yediği gole bak şu kalecinin ya.
Kulenovic oyuna sonradan giren isimler paslar.
O böyle gol mü yenir ya? Bu nasıl kaleci ya?
Bakrar sağ kanatta. Bakrar vurdu.
Bütün golleri yiyor oğlum bu kaleyi bulan.
Top direğin yanından ağlara gitti.
Her, her topu yiyor bu.
Musa Bakrar.
Lan gidin Allah aşkına ya. Yani iyi ki almamışız bu kaleciyi ya. Şuna bak. üç şut, üçü de gol.
Bakrar.
Fenerbahçe bu maçı iyi mi oynadı? Böyle alırlar işte üçü. Pa!
Kovacevic'in teknik direktörlük hayatımda en önemli maç, en büyük maç dediği bu maç.
Ya.
Dinamo Zagreb.
Ve maç bitiyor arkadaşlar. Maç bitti. Gördünüz değil mi? İşte ha yapı mı var burada da? Burada da mı yapı var?
Skriniar, Fred.